Şimdi kahramanların hep ortak özellikleri vardır. Ben hayatımda birkaç tane kahraman tanıdım. Bunlardan bir tanesi babam. Dün de yani çok da isminden bahsettiğini duyduğum ve ilk kez burada yüz yüze gelmeye şansım olan İbad Hüseyinli'nin ben gözlerine baktığımda Abdullah Çatlı'nın gözlerinde gördüğüm o ateşi gördüm. Ben buna vatan ateşi diyorum. Dün İbad Hüseyin'e ne oldu da dedim, sayın kahramanım siz mücadele etmeye karar verdiniz. O karar anı, karar verdiğiniz an neydi korkusuzca? Sizi mücadele etmeye iten bir an vardır dedim. Onu bana söyler misiniz? Çünkü ben aynısını babama da sormuştum. Bana İbad Hüseyin de dedi ki arabada yaşlı ablalarımız, genç kadınlarımız vardı. Ermeni milislerin kadınlarımıza işte arabaya yönelik böyle bir şiddet elle vurduklarını gördüm. Çok kanıma dokundu ve o an mücadele etmeye karar verdim dedi. Ben o an İbad Hüseyin'in gözlerine baktığımda gözlerim içinden ateş fışkırıyordu. Biz buraya geldiğimizden beri İbad Hüseyin son derece kibar, nazik bir adam ve mütevazi bir insan. Abdullah Çatlı da öyleydi. Ama mesele vatan olunca, mesele o kanına dokunan unsur olunca o gözlerindeki böyle bozkurt ateşini görmek kahramanların ortak bir noktasıdır. Kahramanlar karşılığını beklemeden yaparlar. Neydi karşılığı, ne vardı karşılığında da böyle büyük canları pahasına böyle büyük bir mücadeleye girdi. İşte biz buna kahramanlık diyoruz, vatan aşkı diyoruz. Dolayısıyla ben kendisine nice kahramanlarımızdan biri olarak ve yaşayan bir